Herkese yeniden merhabalar. Son kaldığımız noktadan devam. Şimdi bu benim bayıldığım tasarım var ya, en son yaptığımız, üzerindeki silahları değiştir değiştir kullandığımız. Şimdi yine bunu aldım. Üzerindeki en son lazerli yapmıştık. Bunu da lazerlerin hepsini çıkarttım. Denemek istediğim bir şey var. Şimdi bu Reticle Research'te H I V'ler var ya, benim bayıldığım, en, en bayıldığım roket tarzıdır. Her yerde, her şekilde. Gerçekten bütün oyunlara kadar gerçeklikten H I V'e bayılırım. Ee, gerçekte var mı bilmiyorum yalnız. Öyle bir laf ettim de. <coughs> Bu sefer bunları denemek istiyorum. Çünkü hep böyle bir şeylerle beraber koyduk. Hep bir şeylerin yanına koyduk. Bunlar, bunların şeyi ne? Tek başlarına bunlar bir görelim bakalım ne yapabiliyor H I V'ler. Onu görmek istiyorum. Bununla birlikte şöyle kullanmadığımız Seeker. Ha, şunlardan koyalım bakayım. Kaç? beş tane var. Ee, iki, üç, dört tane bundan koyalım. Bir de Venture'ın şu neymiş? Avalanche. Avalanche Launcher. Şu Avalanche Launcher'ı merak ediyordum. Bir de bundan koyacağım. Hatta şöyle mi yapsak? Ee, yalnız bundan bir tane var. Dur. Şunu aç bakayım bana. Başka silah var mı? Crossfire hayır. Avalanche. Şunu da şöyle koy bakayım. Şunları merak ediyorum. Bunlar bakayım ne yapacak bu şekilde. Nerede bir yerde düşman bul bana. Vurdun mu? Yalnız bir dakika. Yo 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 yo. Şu Avalanche veya Seeker. Avalanche büyük ihtimalle çok uzağa gidiyor vurdukları. Roketi çok uzağa atıyor. Şunları çıkartsan vazgeçtim. Vazgeçtim. Sadece şeyler kalacak. H I V'ler kalacak. İsmini unuttum bir an. Bak basılı tutmaya bak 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 şimdi bir dakika bekle. Bekle, ne kadar geç ateş ettiğini şimdi bak göstereceğim size. Bak. bir, iki, üç bastım. Basılı tutuyorum. Hala bekliyoruz ateş etmesini. Şimdi başladı. Yani ne kadar geç ateş etmeye başladığınsa... Oha, vurdular mı buradan orayı? Yok artık ya.
Anasının... <laughs> Sen ciddi misin? Oğlum ekranın ucundaki şeye gitti vurdu roketler. Sen ciddi misin? İnanılmaz uzağa gidiyor bunun attıkları o zaman. Bak. Oha. Vuruyor resmen, cayır cayır vuruyor. Wow. Bu çok tehlikeli bir alet yalnız. Aşırı uzağa vuruyor. Ve ve bütün parçaları da kaldı. Dur. Dur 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 bir dakika. Ee, neydi? Neredeydi? Mobil S C U. Heh. Vay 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 vay. İnanılmaz bir mesafe uzaklığa sıkabiliyor. Dönecek misiniz peki? Düşman orada. Yok, dönmediler. Ah baba baba inmeye başladılar oraya. Bak. Vay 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 vay. Çok ciddi şeyi çok yüksek hivlerin. İnanılmaz uzağa sıkabiliyorlar. Öyle böyle değil. E, hiç zibilyon tane silah takmaya gerek yok. Hivler demek ki yetiyormuş. E, sadece altı tane hivle tam geç ateş ediyor da. Ama yani bak şurada ta. Evet, vurmuyor. Aşırı geç ateş etmesine rağmen mesafesi çok iyi. Çok uzaklara cayır cayır sıkabiliyor. Bu ne yapıyor lan? Kaldırıp kaldırıp atıyor. Nasıl kara delik bu? Çekip çekip bırakıyor.
İyiymiş be. Hivler yani. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyorum. Genelde hivler çok zayıftır çünkü. Yani hivler hivlerin hiv türü roket atarların şeyleri, damage'leri, verdikleri hasarlar hep çok azdır. Çok küçük küçüktür. Ama bu bak. Bak şimdi. Şu anda daha onun range'ine girmedik. Daha üzerinde işaret çıkmadı. Atıyorum roketleri ve gidip vuruyor orayı bak. Biraz daha yaklaşalım. Ve hepsi vurmaya başladı. Biraz daha yaklaştım. Daha fazlası. <laughs> Öyle saçma sapan gidiyor ki böyle saçıla saçıla döne döne sağa sola döne döne gidiyorlar. Bu seferki ya sağlam çıktı. Hala parçalanmadı. Ama bak patlamaları görüyorsun değil mi üzerinde? Cayır cayır patlıyor sürekli. Ya bayıldım ben bunu oturup şu anda şu görüntü böyle oturup izlerim ben bunu. Böyle space'e basılı tutar ve izlerim. Küçük küçük parçalanmasını. Bak düşman şurada. Bir anda yağmur gibi başlıyor ya. Oo çok iyiymiş bu yalnız. Bu arada bug'lıydı, şu anda bir ses çıkartmıyor. Şu anda bir bug'ı yok. O şey çok rahatlattı. Aklınızda bulunsun. Bak geçen bölümde söyledim. Çok fazla kayıt dosyası vardı. Hepsini sildim. üç, dört, beş tane falan bıraktım. Bayağı iyiymiş ya. Vallahi bayağı iyiymiş. Woo! Aha benim kuleyi eritecek. Dermişim. Yalnız kuleden benim bir parça düştüğünü gördüm de bizim kuleden düşmedi demek ki o. Gel bakayım gel. Gel. Sarılara parça şey Jacob parçası satın almayalım gel. Gel. Oh. Oh. <laughs> Şu bolluğa bak bak. Oh topla topla hepsini.
Güzel. Ne diyeyim? Bu kadar bu kadar uzun uzak mesafeye gitmesini beklemiyordum. Bayağı iyiymiş. İyiymiş kank. Peki. Gel bakayım. Denemek istediğim bir şey daha var tabii ki, tahmin edersiniz ki. Şu hivleri çıkart. Hivleri al sen. Gel bakalım buraya. Bundan iki tane daha almak istesem çok pahalı mıdır bu kuleler? Ee, nasıl alıyorduk? Bir an dur, kafa durdu. Kaç para bu kuleler? on dokuz bin. Bir tane daha alabiliyoruz. Bir tane daha alabiliyoruz. Başka alamıyoruz. Peki. Ya bir altı tane olsun ama değil mi? on dokuz bin. on K on K'ya ihtiyacım var. Hemen şurada çözüyorum. Hemen iki saniyede. Şu shotgunları hiç kullanmıyorum. Kullanmak gibi de bir senin ben kullanmak gibi de bir niyetim yok. Daha sonra ben isterseniz bakarız da yani shotgun. Hiç kimseye o kadar yaklaşmıyoruz shotgun kullanacak kadar. Şey değil bu. E, first person shooter değil yani sonuçta. Bir yanlış hamlenizde cayır cayır tekinizi kaybediyorsunuz. Ha. Okey, topladık bile. Şundan bir tane daha ver bakayım bana. Ulan ha, onu da yanlışlıkla çekme de. Şimdi bu silahlar nasıl çalışıyor? Bunlar kendisi mi sıkıyor? Yoksa aa, kara deliği çıkart da şuraya tekrar. Yani şu çok önemli çünkü. Şu Re-, Reticule Research'ın zımbırtısı acayip önemli. Aa neyse, benim üzerimdeki kara delik de çekiyor. Şimdi üzerimdeki bunlar için benim ateş tuşuna basmam gerekiyor mu? Şimdi çok acı bir şekilde öğrenmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ben bir şeye basmadım. <coughs> Ben hiçbir şeye basmadım. Ben, ben bir şeye basınca şey yapmıyor, iplemiyor. Dur bakayım, dur dur. Düşman biraz daha, e, biraz daha büyük bir düşman.
Az daha büyük bir düşman göndersene bana. Yalnız düşman bunun alanına girdikten sonraki geçen süre biraz sıkıntı. Hah, şimdi bakalım. Gel bakalım. Hiç ateş tuşuna basmadım. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Sadece gittim ve orada durdum, o kadar. Dur bir şey daha gönder bana. Dur bir şey daha gönder. Bu hala yeterince iyi bir test olmadı. Yeterli değil. Çat çat yapıyor yemin. <laughs> Ağzı yüzü de karışıyor zaten. Can çekişmeye başladı ilk vuruştan sonra. Better Future. Better Future savaş için iyi değil ya. Şeyi, parçaları çok zayıf yani, iyi değil derken. Ee, kesinlikle yani savaş aracı yapıyorsanız kesinlikle Hawkeye. Yani bu benim kullandığım siyah parçalar var ya, Hawkeye. Kesinlikle ondan kullanmanızı öneririm. Çünkü en sağlam parçalar bunlar. Full savaş amaçlı yani, böyle sağlam girişeceğim diyorsan. Bu tek tek bunları alıyorum. Dur dur, düşman geldi dur. Oo dur bakayım, güçlü bir şey. <laughs> İyiymiş. <laughs> Ya ben sadece yakın durmaya çalışıyorum, o kadar. Daha az önce shotgun'dan bahsetmiştim hatırlarsanız. Yani tamamen anlamsız bir alet kendisi. Shotgun neymiş ki? Bunlar varken. Kuleler varken yani. Ya bu şey için ideal ama. Savunma kuleleri için, base için harika. Oğlum niye öldürüyorsun? Ben burada bir şey test ediyorum. Ama iyi ki öldürmüşsün çünkü benim şeyim bitti. Tabii bu kuleler ne yapıyor? Pil emiyor. Ve çekiyor pili, sömürmüş. Biliyorsunuz bunun içinde bir tane dev şey var. G S O pili var.
Onu bile bu kadar hızlı bitirdiyse hmm. <laughs> O açıdan baktığımızda evet, o kadar da kullanışlı değiller sanki. Peki. Bunları da buraya koy. Bu evet, bu hani ya bir önceki bölümde miydi yaptığımız şey ultra mega dev yaptık ya, onun için ideal mesela, öyle aletler için ideal veya base'ler için. O tür şeylerde ideal de e, bunun mesela pilini bak sömürdü tek başına. Çok ciddi bir pil ve e, güneş panelleri, yani enerji kaynağının kendisi olması lazım. Bunları taktığınız alet. O zaman bakalım. Daha on altı dakika olmuş. İyi, bunları hızlı denemişiz. Bakalım başka ne silahlar var burada. Reticule Research'tan gidiyoruz. Ona devam edelim o zaman. Lazerlerini denedik. Fireworks Launcher bir zarar bile verdiğini zannetmiyorum. Gigaplazma'yı daha ilk zamanlarda denemiştik. Odaklamadığı için onu öldürmek inanılmaz zor düşmanı. Başka? Sonic Blaster. Böyle takabiliyor muyum? Yok. Sonic Blaster o kadar çok yer kaplıyorsun ki yemin ediyorum. O kadar çok yer kaplıyorsun ki. Bir tane daha alsam. Dört tanesiyle bir deneyelim bakalım. Bir tane daha alabiliyorsam eğer. Ee, ulan yirmi beş bin sekiz yüz altmış, bende yirmi beş bin dört yüz küsür var. Geç şunun direksiyonuna. Ee, gel bakayım buraya. Silahlara gel. Şunları sat. Şu kullanmayacağım şeyleri. Ya hay senin Karadeniz için başlayacağım ama ya. Of. Şimdi şu bu bunu çekmesin. Hay. Fa bir gör, gözünüzün önünde oldu değil mi her şey? Hani attım. Ulan şimdi bu bunu çekmesin dedim. İçimden dedim, dışarıdan demeden önce. Ama dedim ki hani hemen parçalamıyor zaten. Üstünde biraz tutuyor işte. Nah tutuyor. Lux diye çekti, eritti, parçaladı onu.
Sizin ben yapacağınız işin. Al şu lanet olası şeyden bir tane daha. God damn it man. Gel bakayım. Neyse. Ha orta ortaya değil, kenara kenara koy, kenara. Ay. Havalı. Ama etkili mi bakalım? Psst. Bunda biraz zaman alır. İyi gibi sanki. Bu arada benim aracı döndürmeme gerek yok. Silahlar şey, bunlar kendileri hızlı, bayağı hızlı dönüyorlar bu arada. Ee, nerede bir yerde daha düşman var. Yalnız bayağı havalı yani. <laughs> Şaka maka bayağı havalı. Güzel oyuncak. Güzel oyuncak. Sevdim ama şey kafası. Roket gibi bütün parçalarını eritiyor, götürüyor. Yani minigunlar ve lazerler gibi değil. Bayağı böyle parçaları harcayarak gidiyor. H I V bile, H I V bile patlayıcı olmasına rağmen bundan daha az parça kuruyor. Ama yani şu, şu görsel yeter de artar bir de. Aa dur. Oğlum sen nasıl bir kule yapmışım ben ya? Hayvan herif o kadar hızlı öldürüyor ki. Yani şu görsellik bile yeter. Şöyle göstereyim bak. Huhu. Güzel. Nice. O zaman bakayım yirmi bir dakika olmuş. Bu bölümde kısa olacak. Kısa olacak çünkü şey yapmaya çalışıyorum. Hani her bölümde tek bir şeye odaklanmak istiyorum. Bu bölüm yani sorun çıkmadığı için çok hızlı hallettik. Bütün silahları takıp RETICULE Research'ın ee, bütün silahları demeyeyim de hani en merak ettiğim silahlarını takıp denedik.
Ya şu var ya, nasıl içimde kaldı şu A A gun. Şu havaya sıkan alet. Ulan altını o işte o dev aracı ben sırf şunun için yaptım ilk. O çift taraflı te-, te-, şey, e, her iki yönde de çift taraflı tekerlek, ha, sağa sola tak-, takılmayacak tekerlekler, onu çözdük. Ama altlarına da işte bundan döşeyecektim ki bu açısından dolayı hani çok inemiyor ya yukarı taktığında. Hep yukarı bakıyor, böyle az bir şey iniyor. Alta taktığında mükemmel bir atış şey vuruş, e, açısı sağlayacaktı. Ama işte bunu böyle iç etmişler, yemin ediyorum güzelim aleti içine etmişler ya. Vallahi içimde kaldı, acayip içimde kaldı şu. Çok da severim onu. H I V bir, A A Gun'lar ikidir. Şu ikisini çok severim. Ta sizin yapacağınız işim ben. <laughs> Acaba ne yapsak? Better Future mu döşesem bunlara? Ha? Wow, hadi bir sonraki bölümde öyle olsun. Tamam. Tamam. Bunu burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde de full Better Future döşeyeceğim. Ama yüzeysel değil veya sadece lazerler değil. Diğer silahlarını. Okey? Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye bye. Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmeseniz bile, beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.